Burası Süper Lig, burası olayların başkenti. Başakşehir'in şampiyonluğu, ertelenen yabancı sınırlaması, ligin yeni statüsü gibi konuların yarattığı kaos ortamı ve tartışmalar yetmezmiş gibi bir de harcama limiti konusu patladı. Türk futbolunda uzunca bir süre içinden çıkılamayacak bir kaosa girmiş gibiyiz. Peki harcama limiti en temelinde neydi? Kulüpler borçlarına göre bütçelendirilecek, bu bütçenin dışına çıkamayacak, bağımsız denetçiler tarafından denetlenecek ve geleceği güvence altına alınacaktı. Ama cidden böyle mi oldu? Bu videoda biz Türk futbol severlerin kafasında harcama limiti etrafında oluşan tüm soru işaretlerine cevap bulmaya çalışacağız. Burası Kısa Paslar. Hazırsanız başlıyoruz. Öncelikle şu sorunun cevabını vererek başlayalım. Kulüpler kendileri için belirlenen harcama limitleri dahilinde hangi harcamalarını tamamlamak durumundalar? Yani belirlenen limit hangi harcamalar için geçerli? Örneğin Beşiktaş, kendisi için belirlenen 298 milyon liralık limit içerisinde futbolcu ücret giderlerini, A takım teknik kadro ücret giderlerini, transfer harcamalarını ve menajer ücret giderlerini yönetmekle yükümlü. Buna ek olarak harcama limiti hususunda atlanan epey önemli bir konu daha var. Kulüplerin bankalarla yapılmış herhangi bir yapılandırma anlaşması veya kredi ödemesi varsa kulüplerden bu ödemeleri de harcama limiti içerisinde kalarak yapmaları bekleniyor. Yani siz futbol operasyonunuzu bu limit içinde yönetirken bir de borçlarınızdan yine bu limit içinde kalarak kurtulmaya çalışıyorsunuz. Beşiktaş, Galatasaray ve Trabzonspor gibi Bankalar Birliği ile anlaşarak borçlarını yapılandıran kulüplerin ana para ödemesi yapmadıkları ilk 2 yılın ardından 3. yıldan itibaren yapacakları ana para ve faiz ödemelerini harcama limitleri içinde kalarak yapmaları gerekecek. Başka bir açıdan bakmak gerekirse de ödemelerin başlayacağı 2021 Ağustos ayı itibariyle anlaşmayı imzalayan kulüplerin gelirlerinin 3'te 2'si bankalara gidecek. Bu durumu kabul etmeyen Fenerbahçe cephesi ise Bankalar Birliği'nin bu anlaşmasını imzalamamış, 5 yıllık vadenin kulüplerin yaralarını sarmada faktör olmayacağını savunmuştu. Bu tez çok da yanlış olmamakla beraber Fenerbahçe'nin harcama limitinin düşük gelmesinin bir nedeni de anlaşmaya imza atmaması. Kafaları karıştıran, en fazla merak edilen konu ise harcama limitlerinin nasıl hesaplandığı konusu. Federasyon kulüplerin harcama limitini hesaplarken iki yöntem kullanıyor. Geçen sezonun limitleri bu iki yöntemin ortalamaları alınarak belirlenmişti. 2020-2021 sezonunda ise harcama limitlerini bu iki yöntemi kullanarak bulunan tutarlardan düşük olanı alarak belirledi. İlk yöntemdeki limitler kulüplerin son 3 sezondaki finansal tabloları baz alınarak hesaplanıyor. Bu yöntemde kulübün elde ettiği süreklilik arz eden yayın, sponsorluk, reklam, maç hasılatı gibi kesinleşmiş gelirlerden Personel ücretleri, kiralar, seyahat masrafları, finansman giderleri gibi giderler çıkarılıyor ve bu bedel takım harcama limitini oluşturuyor. İkinci yöntemde ise kulübün net borcu net gelirine oranlanarak kulüp faaliyet gelirlerinin ne kadarının takım harcamalarında kullanabileceği hesap ediliyor. İlk yönteme sayılar üzerinden bakarsak karşımıza böyle bir tablo çıkıyor. Çok basit ve farazi sayılarla konuyu ele aldığımızda Beşiktaş için belirlenen ve %15 sapma bedeli dahil edilmemiş takım harcama limiti bu şekilde belirleniyor. Bu noktada şuna değinmekte de fayda var. Harcama limitleri hesaplanırken kullanılan gelirler takımların futbol faaliyetlerinde süreklilik arz eden gelirler. Örneğin UEFA gelirleri süreklilik arz etmediği için bu hesaplamada yer almıyor. Ancak kulüplerin UEFA maçlarına katılımları kesinleştiği anda UEFA'dan kazanılacak bedellerin 1/3'ünü takım harcama limitlerine ekleyebiliyorlar. Harcama limitini arttırmanın bir diğer yöntemi de transfer faaliyetlerinde gelir fazlası sağlamak. Kulüpler oyuncu satışından elde ettikleri net transfer gelir fazlasının yine 1/3'ünü takım harcama limitlerini arttırmak için kullanabiliyorlar. Ezeli rakipleri gibi banka anlaşmasına imza atmayan Fenerbahçe'nin yanı sıra Kasımpaşa'da yine limitlere sesini epey yükseltti geçtiğimiz günlerde. Fenerbahçe'nin uygulanamaz gördüğü bu limitler karşısında yayın havuzundan ve hatta ligden çekilme olasılığı ciddi ciddi konuşuluyor. Tıpkı Kasımpaşa gibi. TFF tarafından Fenerbahçe'ye cevap olarak gelen yapılandırma anlaşmasına imza atarsanız limitiniz artar temennisi de kimilerine göre Fenerbahçe'nin anlaşmayı imzalaması için bir ultimatom. Fenerbahçeli yöneticiler bu yapılandırma anlaşmasının kulüplerin geleceğine adeta ipotek koyduğunu düşünüyor. Öte yandan Fenerbahçe cephesinin kendi hesaplamalarına göre harcama limitlerinin eksi 400 milyon çıkıyor oluşu da kafaları karıştıran bir başka husus. Şayet kulüplerin finansal tabloları kamuoyuna sunulsaydı bu hesaplamanın sağlamasını video içinde yapmak isterdik ancak maalesef bu tablolara erişimimiz yok. Yani Fenerbahçe'nin savunduğu üzere eksi 400 milyon olması gereken harcama limitlerinin nasıl 170 milyon olduğu konusu hala gizemini koruyor. Peki sizler harcama limiti hakkında neler düşünüyorsunuz? Bu limitler adil mi yoksa yeniden mi düzenlenmeli? Kulüp başkanı olsanız banka anlaşmasını imzalar mıydınız?